Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber birlikte Instagram hakkında konuşmak için bu videoyu açtım arkadaşlar. Bir yandan konuşurken bir yandan da makyajımı silmek istiyorum açıkçası. Şurayı 2 dakika bir toplayayım arkadaşlar. Bir yandan da sizinle konuşmak istiyorum arkadaşlar. Makyajımı da sileyim. Instagram hakkında yani ben şöyle söyleyeyim arkadaşlar, ilk başta ben YouTube içeriği çekiyorum. Yani YouTube videoları çekiyorum. Hani benim Instagram'da öyle bir gelir elde etmiyorum açıkçası. Ama düşüncem tabii ki Instagram'ın açılmasını istiyorum ben de. Çünkü ya Instagram'ı ben hani yani şey olarak kullanmıyorum böyle. Hani gelir kapısı ya da işte kazanç sağladığım bir yer değil Instagram. Instagram eğlendiğim bir yer arkadaşlar benim. Resim paylaştım, gezip tozduğumu paylaştım. Bir mecra yani. Bu yıllardır böyle. Ben Instagram'ı ilk başından beri açtığımdan beri böyle. Hatta para kazanıldığını duyduğumda çok şaşırmıştım Instagram'dan. İlk başlarda böyle 10 yıl önce falan ya da işte hani kaç yıl önce başladıysa böyle bir şey duyduğumda çok şaşırmıştım. Dediğim gibi içerik falan ürettiğim için Instagram'ın kapalı olması, tabii ki açılması dediğim gibi istiyorum arkadaşlar ama ben de isterim yani ama herhangi bir gelir elde etmiyorum Instagram'dan. Dediğim gibi gezip tozduğumu paylaşıyorum. Eğleniyorum falan. Herkes gibi ben de VPN'le bağlanıyorum zaten. VPN'siz bağlanamıyorum arkadaşlar. Bu hani bilmiyorum arkadaşlar. Benim düşüncem bu şekilde ama konuşmak da istiyorum Instagram hakkında. Instagram bağımlısı mıyım? Ya Instagram'ı çok seven bir insanım. Sosyal medya olarak en sevdiğim. Hani Twitter'da kullanıyorum. Twitter'ı kullandım. Twitter'ı mesela çok kimse bilmez. Instagram'da da ben paylaşmam mesela Twitter'ımı. Ama mesela Twitter'ı kullanıyorum. Twitter'da seviyorum mesela. X oldu. Twitter değişti. Hani X oldu. O da çok garibime gitmişti. Şu an kapatılması Instagram'ın garibime gidiyor. Düşüncelerim dediğim gibi çok nötrüm bu konuda ama açılmasını istiyorum hani. <coughs> En çok kullandığım platform, konuşamıyorum. En çok kullandığım platformlardan birisi Instagram. Açılmasını istiyorum arkadaşlar tabii ki de. Benim nacizane görüşüm bu şekilde yani. <laughs> Twitter'da kullanıyorum. Dediğim gibi Twitter'ımı çok bilen yok. Ama ben YouTube kanalı, yani YouTube kanalım var ve YouTube'da içerik üretiyorum. Üretmeye çalışıyorum. Elimden geleni yapmaya çalışıyorum.
Yani YouTube'dan para da kazanmıyorum aslında ama konumuz şu an Instagram. Değil mi arkadaşlar? Evet. Instagram çok farklı bir mecra bence şey olarak. Yani tam düşüncelerimi aktaramıyorum ama <laughs> ya farklı bir mecra işte. Şöyle mesela hani story'e hikaye atma özelliği çok sonradan gelen bir şey mesela. Yıllar önce yoktu bu story'e hikaye atma. Bir 5 yıl önce falan yoktu diye hatırlıyorum. Mesela Instagram'a bu sonradan geldi. Baktığımda mesela Instagram'a sonradan gelen şeyler, Reels paylaşma özelliği sonradan geldi. Çünkü gönderi olarak video paylaşılıyordu mesela. Başka bildiğim bunlar var arkadaşlar. Başka düşünüyorum. Ya Instagram gerçekten açılacak mı? Ya da kapalı mı kalacak? Hiç yani açılsa iyi olur aslında. Ama neden kapalı olduğunu ben de bilmiyorum arkadaşlar Instagram'ın. Güzel bir mecra aslında böyle hani insanların birbirine laf atmalarını da geçtim. Hani kavgalarını falan da geçtim. Güzel bir mecra yani Instagram. Ya VPN'le falan giriyorum şu anda. Benim de yani ben de sizin gibi VPN'le giriyorum herkes gibi. Ama yani Instagram açılsa güzel olur. Instagram açılsa. <laughs> Instagram açılsa. Ya belki yani ben şöyle de düşünüyorum. Hani küçük veya büyük işletmeler oluyor mesela. Hani onların gelir kapısı falan da çok böyle Twitter'da genelde görüyorum. Yazıyorlar ki işte hani küçük ve büyük işletmeler. Hatta geçen okudum 6 milyar dolar mı ne kaybetmiş küçük ve büyük işletmeler toplamda. Yani kapalı olduğundan itibaren bu kadar bu kadar para kaybetmişler. Bazılarının geri yani bazılarının gelir kapısı yani gelir kapısı hani ekmek kapısı gibi bir şey, anladınız mı? Ekmek teknesi yani bazılarının. Mesela VPN'le herkes giremiyor ama VPN'i indirip herkes de girebilir yani. Hani böyle de bir şey var. Bir de şöyle bir söylenti var. VPN indirirseniz işte şeyleriniz çalınır, bilgileriniz, banka bilgileriniz ya da işte başka bilgileriniz çalınır gibi şeyler de var. Ben açıkçası bu konuda yani bilmiyorum. Ben çalınmaz diye düşünüyorum. O yüzden ben kullanıyorum açıkçası. Size söylüyorum, takipçilerime söylüyorum. VPN kullanıyorum ama yasak mı değil mi bilmiyorum. Yasak değil diye biliyorum. Herkes kullandığına göre ve bu herkesin içinde yayıldığına göre. Ya böyle düşünüyorum yani. Hani yasak değildir diye düşünüyorum ve kullanıyorum ben arkadaşlar. İşte bir New York'ta oluyorum, bir Chicago'da oluyorum, <laughs> bir Zürih'te oluyorum. Böyle farklı farklı yerler, Toronto'da oluyorum. Sonra Polonya'da oluyorum falan. Mesela bu VPN'i kullanırken de şöyle bir şey oluyor bende.
Instagram'da mesela Instagram'a girebiliyorum ama başka bir şey yapıyorsam, başka bir uygulamayı çalıştırıyorsam ona giremiyorum mesela. Yani başka bir ülkedesiniz diye bir hata veriyor yani bana. Mesela VPN'i kapatıyorum, öyle giriyorum. VPN'i kapatıyorum, ona giriyorum. Onu kapatıyorum, VPN'e giriyorum. Onu kapatıyorum, onu. Oradan oraya, oradan oraya. <laughs> Böyle rap yapıyoruz arkadaşlar. Oradan oraya, oradan oraya sürekli sürekli böyle bir şey oluyor bende. Orayı kapatıyorum, orayı açıyorum. Orayı kapatıyorum, orayı açıyorum. <laughs> Böyle bir şey oluyor, çaba oluyor, hareket oluyor bende. Dediğim gibi Instagram güzel bir mecra ve seviyorum açıkçası ben Instagram'ı. Post paylaşıyorum, Reels videoları paylaşıyorum. Makyaj hesabım var, cilt bakımı ve makyaj hesabım, resim hesabım var, kitap hesabım var, şahsi hesabım var arkadaşlar. Düşünün, bu kadar çok hesabım var. Ve dediğim gibi bir gelir elde etmediğim halde ben gerçekten çok seviyorum yani paylaşım yapmayı, resim, video falan bu tarz şeyleri paylaşmayı seviyorum açıkçası. Bu arada yasak olan ülkelere de baktım. Kuzey Kore'de galiba yasak. Birkaç ülkede yazıyordu yani. Kuzey Kore'yi hatırlıyorum. Ama bilmiyorum, inşallah açılır diyorum. Umarım açılır, inşallah ki açılır diyorum arkadaşlar. Instagram konusunda düşüncelerim bu şekilde. VPN'le başka <laughs> ülkelere giriyorum ben de herkes gibi. Ya böyle bir şey oluyor yani. Herkes gibi başka ülkelerden böyle giriyorum. Yani zorluk oluyor benim açımdan. Yani mesela reklam izliyorsun. Benim kullandığım VPN'de şöyle bir şey var arkadaşlar. Sana sadece 5 dakika ya da 10 dakika ya da 15 dakika veriyor. Onunla Instagram'a ben post paylaşacağım mesela, yetmiyor. Ve mesela bir saat daha istemek için reklam izliyorsun. 30 saniye falan ya da 60 saniye falan reklam veriyor. Onu izliyorsun. Daha sonrasında bir saat ekleniyor falan. Öyle post paylaşabiliyorum. Yani ben de zorlanıyorum birkaç gündür falan işte kapandığından beri. Böyle şeyler yaşıyorum yani. Instagram hakkında da bütün düşüncelerim bunlar arkadaşlar. Hakkımızda hayırlısı diyorum. Yani hayırlısı diyorum, böyle ne diyebilirim ki ya, ben de açılmasını istiyorum. Ben de açılmasını istiyorum arkadaşlar. Benim düşüncem bu şekilde. Böyle bir içerik çekeyim dedim size kanalıma. Takipçilerim de düşüncelerimi merak eder. İnsanlar da belki izlemek ister diye söylemek istedim. O zaman arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenip bildirimleri açıp güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.